Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Yunanistan'a yönelik sert ifadeleri dikkat çeken Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bir de Tripoliçe katliamı hatırlatması geldi. Tarih önünde henüz hesap verilmediğinin altını çizen Erdoğan, Akdeniz ve Ege'de geri itilen göçmenleri de hatırlatarak, tüm masumların hesabı da elbet bir gün sorulacaktır, dedi. Yunanistan'ın dört bir yanına yapılan işgal görünümlü yabancı askeri yığınaklar bizi değil, Yunan halkını rahatsız etmelidir, diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, konuşmasında şu ifadeleri kullandı. Yunanistan bizim ne askeri ne siyasi ne ekonomik olarak muhatabımız da dengimizde değildir, olamaz. Hep söylediğim gibi, Yunanistan bizim ne askeri ne siyasi ne ekonomik olarak muhatabımız da dengimizde değildir, olamaz. Yunan siyasetçileri kışkırtarak üzerimizi salanların asıl niyetlerinin ülkemizin vaktini, enerjisini ve dikkatini dağıtarak büyük ve güçlü Türkiye'nin inşası programımızı engellemek olduğunu gayet iyi biliyoruz. Ancak bu hem Yunan siyasetçiler hem Yunan devleti hem Yunan halkı hem de onları kukla gibi kullananlar bakımından tehlikeli bir oyundur. Daha geçtiğimiz Ağustos ayında, yüzüncü yıl dönümünü kutladığımız zaferlerimizin Yunan halkına ve yöneticilerine ödettiği bedelleri hatırlatmakta fayda görüyorum. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.